Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bitcoin'in sekiz bin yedi yüz doların üstüne geçtiği, hemen hemen e, yaklaşık bir iki saat son önce dokuz bin dolara dokunduğu güzel bir günde bu saatte bir video yayınlama ihtiyacı duydum. Çünkü yayınlayacağım videoda dikkat etmeniz gereken bir şey var. Bundan bahsedeceğim. Buna başlamadan önce ilk önce şunu belirtmeliyim arkadaşlar. İngilizce sitede Futures diye geçen normal mobil aplikasyonlarda ve mobil cihazlarda da vadeli işlemler diye geçen yere yüz yirmi beş kaldıraça kadar işlem yapabiliyorsunuz biliyorsunuz, faizsiz bir şekilde. Buraya ilk kez giriş yapıyorsanız Binance üyesi olabilirsiniz ama buraya ilk kez giriş yaptığınızda sizden bir referans adı isteyecek. Aşağıda vereceğim, yine Turkey yazarsanız yüzde on bir komisyon indiriminden yararlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Hem de kanalımıza destek olmuş oluyorsunuz. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Dün Binance günlüğü programını çekmiştik. Yani dün demeyeyim, yirmi sekizinde çekmiştik. Bitcoin'den yukarı yönlü bir hareket beklediğimizi belirtmiştik. Hatta Bitcoin sekiz bin doları geçer mi diye başlık atmıştık. Bugün Bitcoin bizi yanıltmadı ve gayet güzel hareketler yaptı. Bu hareketler devam eder mi etmez mi noktasını arkadaşlar gün içinde bir video yayınlayabiliriz. Onu şu an hiç girmiyorum. Çünkü konumuz tamamen farklı. Arkadaşlar bu videoyu bu saatte çekmemin nedeni, ben bugün gerçekten ciddi anlamda rahatsızım, hastayım. Bu nedenden dolayı kusura bakmayın. Çünkü belirteceğim şeye sadece bir saat kaldı ama dediğim gibi hastalığımdan dolayı e, bunu çekemedim. Ama birçok kişi Ramazan ayı olduğu için zaten sahura kalkmış durumda. Birçok kişiye de ulaşacağını düşünüyorum. Ulaşmayanlar da yarın bu videoyu izleyecektir. Şimdi arkadaşlar borsaya gittiğimizde bugün Data Coin'in en yükselen, U S D T bazında en çok yükselen coin olduğunu, birinci sırada olduğunu hepimiz gördük. yüzde altmış üç nokta elli üç şu an yükselmiş. Hatta sıfır nokta sıfır doksanlara kadar gitmiş. Yani yüzde yetmiş beşlere kadar yükselmiş. Peki data neden yükseldi arkadaşlar? Tek bir sebebi var arkadaşlar. Bitcoin'in yükselmesi falan değil. Biliyorsunuz Bitcoin bu denli büyük hareketler yaptığında, yukarı yönlü hareket yaptığında altcoin'ler aynı seviyede yukarı yönlü hareketler yapamazlar. Ee, altcoin'lerin zamanı daha sonra gelir. Dolayısıyla Bitcoin artması datanın artmasıyla hiçbir alakası yok. Peki neden arttı? Şu yüzden arttı arkadaşlar. Saat üçte yaklaşık otuz Nisan saat üçte yaklaşık bir saat sonra başlayacak Binance yarışmasından dolayı şey yaptı arkadaşlar. Şimdi Binance bu yarışmada önce ne dağıtıyormuş, kuralları neymiş, bundan bahsedeceğiz. İlk önce dağıttığı miktara bakalım arkadaşlar. üç milyon data dağıtacakmış. Bakın bu haberi on dört saat önce yapmış. O zaman datanın değeri yüz elli bin dolarmış zaten. Yaklaşık yazma sırasında diyor. Bakın bu Türkçe'ye çevrilmiş hali. Bu makale yazıldığı sırada. Şu an böyle bir hesap yapalım. Şu an sıfır nokta sıfır yetmiş dokuz üç milyonla çarptığımızda şu anki fiyatıyla yaklaşık iki yüz otuz yedi bin dolar bir ödül dağıtılacak bu yarışmada. Şimdi bu yarışmanın şartları ne?
Diyor ki size bugünden başlayarak ayın yedisine kadar, yani yedi gün arkadaşlar, e, datada diyor minimum yüz elli bin data diyor işlem yapmanızla gerekiyor diyor. yüz elli bin data ne arkadaşlar? yüz elli bin U S D değil, dikkat edin, hemen hesaplayalım yine. Şu anki haliyle hesaplıyorum bu arada. yüz elli bin data sıfır nokta sıfır yetmiş dokuzdan on bir bin sekiz yüz elli U S D T'lik, e, bu fiyatın değişmesiyle değişecektir arkadaşlar. Dediğim gibi kota yüz elli bin data. Yani her alıp sattığınız işlem hacmine giriyor. Almanız da işlem hacmine dahil oluyor. Satmanız da. Yani diyelim ki bin data aldınız. Sonrasında bu bir hafta içerisinde bin data bozdunuz. iki bin datalık işlem yapmış oluyorsunuz. Bunun minimum yüz elli bine ulaşması gerekiyor. yüz elli bine ulaştıktan sonra işte bu üç milyon data, az önce hesapladığımız işte iki yüz seksen yedi bin dolarlık ödülü yaptığınız işlemlerin büyüklüğüne göre, e, bütün herkes paylaşıyor. Yarışma bu. Yarışma böyle olunca arkadaşlar herkes tabii elinde data almaya başladı. on dört saattir, e, data almaya başladı. sıfır nokta sıfır kırk yedi gördüğünüz gibi sabahki en düşük fiyatı. Şu an nerelere çıktı? Şimdi buradaki şeyi anlatalım. Nerede dikkatli olmalıyız hocam? Niye bunu anlattığınız noktasına gelirsek. Arkadaşlar bu bir, e, hacim olduğu için, yani yüz elli bin datalık hacime yakalamak zorunda olduğu ins-, olduğu için insanlar spekülatif hareketler olabilir. Nasıl olabilir? Yani normal datayı öngörerek yapılan işlemlerden çok hem alıp hem satmaya yönelik sık sık işlem yapılabilir. Dolayısıyla bu noktada datanın yönünü çok kestirmek mümkün olmayabilir. En azından bu yedi günlük süreçte. Dolayısıyla işlem yaparken bu konuda dikkatli olun. Ha şunu diyebilirsiniz. Az çok ben yarışmayı takip ederim. Kimler ne kadar işlem yapmış görürüm. İşte nasıl bir hacim dönüyor görürüm. Bunu yakalayabilirim derseniz tabii ki giriş yapabilirsiniz. Ya da bu yarışmaya katılabilirsiniz. Yarışmaya katılmanız da bir ihtimal. Bir yere başvuru yapmak zorunda değilsiniz. Direkt yarışmaya katılıyorsunuz. Ama dediğim gibi bu bir hacim yarışması olduğu için, bir alış ve satış olduğu için data bu hafta içerisinde aşağı yukarı yönlü hareketler yapabilir. Dikkatli olmanızda fayda var diyorum. Bu videoyu da o yüzden çekiyorum arkadaşlar. Ee, ilerleyen günlerde inşallah görüşmek üzere. İnşallah Bitcoin'in daha iyi, daha yüksek olduğu günlerde, e, görüşmek üzere diyorum. Ee, bu videoyu beğenip yorum atıp kanalımıza abone olursanız bize destek vermiş olursunuz.